Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burun bandı taktım, böyle açtım videoyu arkadaşlar. Haftalık vlog çekiyorum yine size. Çok mu yakın mikrofon bilmiyorum ama arkadaşlar ben yurda geldim. Son böyle 2 hafta falan kaldı eve dönmeme. Ve yaz tatiline gireceğim. 2-3 hafta falan kaldı. Heyecanlıyım biraz. Şimdi duş falan aldım. Böyle bir kendime geldim şimdi. Yemek falan yedim işte. Burun bandı taktım. Biraz da cilt bakımı yapacaktım zaten arkadaşlar. Size de bir video başlatayım dedim. <laughs> Valizim yukarıda, gideceğim. İkisi de benim. Bir dakika bakayım. Evet, iki valiz de benim. Hayır, bu değil. Benimkisi hangisiydi? Benim bu. Evet. Benimkisi o değil. Karıştırdım bir anda. Bu benim valizim. Evet. İki tane büyük valizim var. Şöyle göstereyim. <laughs> Heyecanlılıkla. Çok az kaldı ay arkadaşlar. Kıbrıs'tan yaz da olsa bir an, yaz için olsa bile <laughs> kurtuluyorum mu diyeyim artık, <laughs> ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Gerçekten <clears throat> arkadaşlar ders sınav haftası geliyor biliyorsunuz. Sınavlar çok yaklaştı. Çok yoğun hissediyorum yani. Size ne anlatacağım? Ben ne söylesem ne söylesem düşünüyorum. Bir şey söyleyecektim çünkü size. Yayınlarda arkadaşlar <clears throat> videolarda makyaj videoları filan çekmek istiyorum tabii ki size. Ama hiç vaktim yok arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum zaten. Onun harici hem vaktim yok makyaj videoları çekmeye, bir de sıralama videoları filan da bu aralar çekemiyorum zaten. Yani siz de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hani yayınlarda çok kötü yorumlar geliyor. Önceki videomda da bahsetmiştim. Çok aşırı kötü yorumlar, çok art niyetli ve kötü yorum yapan insanlar var. Neden böyle yorumlar yaptıklarını bilmiyorum ama arkadaşlar yapmayın kötü yorum. Gerçekten istemiyorum kötü yorum görmek. Çünkü şöyle bir şey, kanalıma tahammülünüz yoksa ya da kanalımı görmek istemiyorsan görmeyebilirsin.
Kanalımı gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin bazı insanlar görmek istemiyorsa görmek istemeyenler kanalımı gizleyebilir dediğim gibi. Bu zor değil yani, yapabileceğiniz bir şey. Bu zor veya imkansız bir şey değil arkadaşlar. Ben işte burun bandı bu arada burnumun siyah noktasını falan bayağıdır siyah nokta burun bandı takmıyorum. O yüzden bir an takayım, videoyu başlatayım dedim. Çamaşırlarımı götüreceğim çünkü bir de size de bu video yükleniyor olur. Ben çamaşırlarımı götürürken arkadaşlar çamaşırlarımın yıkanması gerekiyor. Zaten 2 hafta kaldı. Şurada 1-2 hafta falan kaldı yani. 2 hafta kaldı yani arkadaşlar. Ben stresliyim arkadaşlar. Bir de yaz geliyor. Biraz böyle hani iştahım da açık gibi, böyle iştahım da geliyor gibi. Gidiyor gibi de. Bu aralar böyle biraz sinirleniyor gibiyim de yani, siniri de varmış gibi ben de böyle. Arkadaşlar konu bulamıyorum ya. Aslında şöyle söyleyeyim, ben sınav haftası yaklaştığı için dizi falan izlemeye bile vaktim yok. O kadar söyleyeyim. Yani hiç vaktim yok. Dizi falan izlemeye bile vaktim yok. O sebeple arkadaşlar yani müzik, şu an müzik sesi duyuldum bilmiyorum. İnşallah ban yemeyiz diyorum. Yani hiç vaktim yok arkadaşlar. Size çok güzel videolar çekmek istiyorum ama hiç vaktim yok. Yani keşke biraz vaktim olsa. Bu aralar bir de çok sıkılıyorum böyle her şey üstüme üstüme geliyor gibi. Bağıra çağıra böyle bir deniz kenarında bağıra çağıra ağlamak istiyorum. Ya da işte böyle bir dağda falan ya da işte dağ bayırda falan bağıra çağıra böyle sinirlerim bozuluyor. Çünkü bazen bazen aşırı sinirlerim bozuluyor o yüzden. Yani <laughs> ne diyebilirim? Gerçekten ağlayacağım, ağlayacağım yani. Şey olarak hani böyle ağlama moduna çabuk giriyorum arkadaşlar. Ağlama modundan çıkamıyorum ben. Böyle bir şey oluyor yani. Şu sıralar özellikle. Yani bir ağlayasım var. Bırakacağım kendimi, hüngür hüngür ağlayacağım. <laughs> Şu anda bu durumdayım çünkü. Sadece bu durumdayım. Mikrofona da alıştım yani. Güzel gidiyor mikrofonla da. Çok yoğunum arkadaşlar. Benim kadar yoğun olmayın. Size tavsiyem. Bu kadar yoğunluk iyi bir şey değil bence. Yani sözümü geri de almayacağım. <laughs> Gerçekten iyi bir şey değil. Vlog falan çekmek istiyorum ama hiç vaktim yok. Konsere falan gitmek istiyorum ama hiç vaktim yok. Bir yerlere gitmek istiyorum ama hiç vaktim yok. Yani hiç vaktim yok arkadaşlar kısacası.
Bilmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten bazen o kadar böyle karamsar oluyorum ki bazen kendime iyi hissettirmek istiyorum yani şey olarak hani bunu mesela haftalık vloglarımda öğreniyorsunuz. Haftada bir video çektiğim için ama haftalık vlog dışında da video fikri gelirse size video çekerim zaten. Açıklama olarak mı yükleyeyim bilmiyorum ama bu videoyu da haftalık vlog şeklinde yükleyeceğim yine. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar video fikri gelmiyor bu aralar, aklıma gitti. Bunu da size çekiyorum çünkü video fikrinin gelmediğini aklıma. Bunu bilmelisiniz. Yani neden bilmelisiniz ki? Burada şarjı bayağı iyi gidiyor. Bir kere doldurdum. 3 tane 3. videoyu çekiyorum yani. Bir videodan sonra biter sanıyordum. Ama bitmedi şarjı. Neyse. Yani kısacası <laughs> modumu yükseltmem lazım. Böyle strese gelemiyorum. Stres, stres. Sürekli stres, stres gelemiyorum arkadaşlar. Bir de yoğunluk çok fazla olunca ders ne zaman çalışacağım diye düşünüyorum. Çünkü yoğunluk çok fazla, dersler falan çok fazla olunca derse git gel git gel, ne zaman ders çalışacaksın? Hiçbir zaman. <laughs> Cevap basit. Hiçbir zaman bunun cevabı arkadaşlar. Ben de böyle şey olunca yani burada kafama da bir şey takmıyorum. İnsanlar böyle takıntılı olduğumu falan düşünüp bazen böyle laf söylüyor gibi oluyorlar ama hiç de takıntılı değilim bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Gayet rahat ve umursamaz bir insanım. Yani çok hiç umurumda olmaz hiçbir şey yani genel olarak. Bazı insanlar tam tersi umurumda olmasını istiyor ama hiçbir şey umurumda değil kısacası. Yani umurumda değil arkadaşlar. Çünkü yani psikolojik de değişik, yani değişik insanlar da var yani gerçekten. Bilmiyorum ya, gerçekten sabır sabır diliyorum ama kendime şey olarak hani genel olarak konuşuyorum arkadaşlar. Bunalmış hissediyorum yani. Belki insanlarda sorun yoktur da bu benim her şey üstüme üstüme geliyor da olabilir, bilmiyorum. Tam tersi de olabilir. Her şeyin tam tersini de düşünmek gerekiyor tabii. Böyle de düşünüyorum. İşte arkadaşlar <laughs> cilt bakım falan da yapamıyorum. Bu arada cilt bakım bile yapacak vaktim olmuyor. Ben size video falan çekmek istiyorum. İşte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bir de bu aralar kullandığım ürünlerin hepsi aynı gidiyor spontane. Çünkü yeni bir ürün almadım. Türkiye'de değilim. Ki zaten Türkiye'de olsam alırdım ve size videosunu çekerdim. Şöyle alışveriş yaptım, böyle alışveriş yaptım, şu ürün böyle, şu ürün şöyle diye. İşte Kıbrıs'ta da olduğum için o yüzden yeni bir ürün de almıyorum. Burada zaten ürün nereden alınır bilmiyorum o da. İkinci yılım düşünün ama bilmiyorum. Şöyle düşünün arkadaşlar, yani evet Türkiye'de değilim ve bir şeyler, yeni video fikri gelmiyor aklıma. Yani gelebilir mi? Gelebilir aslında. Sadece şu anda derslerime falan, sınavlarıma büyük ihtimalle odaklandığım için çok fazla video fikri gelmiyor olabilir.
Bir de mikrofonla henüz alışmadım herhalde arkadaşlar. Öyle de olabilir yani. Mikrofona daha henüz alışmamış da olabilirim. Bilmiyorum. Hani sebepler var ama video çekmeye devam edeceğim. Boş konuşuyor olsam da video yükleyeceğim arkadaşlar size. <laughs> Çünkü video çekmeyi seviyorum o yüzden. Yani haftalık vlog da olsa size yükleyeceğim. Ben şimdi arkadaşlar dediğim gibi çamaşırlarımı atacağım. O sırada size yükleniyor olur video zaten bu video. Bu arada kanalımda değişiklikler hakkında da bir şey çok fazla düşünmüyorum. Böyle gidiyor işte, makyaj videoları gelir. Gezdiğim yerlerin vlogları gelir. Yazın bir yere gidersem ki gideceğim. <clears throat> Vlogları gelir. Onun haricinde makyaj videoları çekerim. Böyle konuştuğum, rahat rahat konuştuğum videolar çekerim. Bu aralar insanlar da çok stresli ve üstüme geliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden yaz tatilinde umarım rahatlarım arkadaşlar. Umarım rahatlarım diye düşünüyorum. Çünkü şu anda çok böyle her şey üstüme üstüme geliyor gibi gerçekten. Böyle sürekli böyle sanki kavga edesim varmış gibi ama yokmuş gibi de yani, tam tersi de. <laughs> Birazcık böyle duygulardayım. Bir de bazen bazı şeylere çok kızıyorum. Aşırı kızdığım şeyler var. Ama sessiz kalıyorum tabii ki de. Aşırı aşırı sinirlendiğim ve kızdığım durumlar olabiliyor arkadaşlar. Benim de iyi her insan gibi. Öyle şeyler olabiliyor. Ama sabır diliyorum yani. Kendime ve sabır isteyen herkese ne diyeyim arkadaşlar yani. Gerçekten bunaldım ya arkadaşlar. Yani bunalmış hissediyorum hani. Bunaltı hissediyorum yani. Hani beni bir de bu kanalda Allah aşkına beni bu kanalda severek izleyin yani. Fenalığına ya da art niyetliliğine, fesatlığına girmeyin kanalıma. Ne yapıyor? Nasıl video çekmiş? Hayır bak bunu istemiyorum mesela. Beni seven kitle daha çok videolarımı izlerse beni daha çok mutlu eder. Diğer türlü insanlar çünkü çok kötü ve kalp kırıcı insanlar olurlar bence ve istemiyorum kanalımda. Netim yani bu konuda da haberiniz olsun. Burnumdakini çıkarayım bakalım siyah noktalar çıkmış mı? Niye almıyor ki siyah noktayı ben anlamıyorum. Bu kadar burun bandı yapıyorum ama hiçbir şekilde siyah noktayı almıyor. Boşuna mı yaptım bilmiyorum. Böyle bir resim mi çeksem yapsam size. Evet.
Böyle böyle güzel çıkıyor mu bilmiyorum. Poz vermekte de sorun yaşıyoruz yani şu anda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani yoğunum ve yorgunum. Yoğunum ve yorgunum. Uykum var ve aç değilim. Karnım tok. <laughs> Yemek yedim. Yemek yemesem zaten videoyu başlatamazdım yani. Ama uykum var. Yoğunum, yorgunum. Gerçekten ağlayacağım. Ağlayacak durumdayım yani. Zor durumdayım. <laughs> Neydi şarkının ismi? Söyle ne haldeyim? Ha, sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım. Ay, ay, ay. Artık böyle kendimi teskin ediyorum. Göz altlarımı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu göz altlarımıza bir çözüm bulamadık ama bulacağım yani, bulacağım. Bu göz altlarımı böyle bırakacak değilim. Haberiniz olsun. Bu göz altlarıma da çözüm bulacağım yani. Bu kadar güvenlik arasında çözüm nasıl bulacağım ben de bilmiyorum. Neyse, bulacağım bir şekilde arkadaşlar. Videoyu başlatmak için başlatmış gibi hissediyor olabilirsiniz ama öyle bir şey yok. Çünkü bütün duygularımı aktarıyorum işte. İnsanlara sabır diliyorum. Zor insanlar var, evet. Ve insanlara sabır diliyorum arkadaşlar. Kimseye, bir şahsa veya kişiye bir laf söylemiyorum. Sadece genel olarak konuşuyorum. Kimse üstüne alınmasın. Genel lafları söylüyorum yani. Gerçekten yoruldum ya. Bunaldığım bir dönemden geçiyorum. Umarım geçer arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu videoyu izlerken ben çamaşır izlerken değil, bu video yüklenirken çamaşırlarımı atıyor olacağım. İzlerken de büyük ihtimalle uyuyor olurum siz izlerken. Çünkü geç izlediğiniz için arkadaşlar, o sebeple <laughs> videomu böyle yüklesem de işte sonradan filan izliyorsunuz ya, o yüzden. Bir de mikrofonu elimde tutmam gerekiyor. Şu önceki videomda şunu fark ettim. Önüme taktım mikrofonu ve kimse görmemiş ve videoyu kimse izlememiş. Arkadaşlar videoyu böyle mi yani bu mikrofonu böyle mi tutmam gerekiyor videoyu izlemeniz için? Gerçekten böyle mi tutmam gerekiyor? Okey, böyle tutarım, hiç sorun yok. Bu videoyu izlemeniz için bu şekilde tutarım. Ben de hiçbir şekilde sinirlenmiyorum ama yani buradaki şu taktığım mikrofonu görmüyor musunuz cidden? Nasıl görmüyorsunuz ben anlamıyorum yani. Hani bu konuda algım eksik çünkü tutmam mı gerekiyor mikrofonu? Burada göremiyor musunuz arkadaşlar? Bunu anlamıyorum. Neyse. Görmediğiniz için izlememişsiniz zaten. Bunu fark ettim. Bir dahaki sefer böyle elimde tutup çekeceğim. Böyle daha çok yorucu oluyor ama neyse. Tabii ki de sizin için yorulurum. Kanalım için yorulurum. Dedikodu filan videoları da çekebiliriz. Yani böyle Yani toplanıp böyle dedikodu falan yapabiliriz ya da bir konuyu tartışabiliriz. Böyle videolar da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Konuları araştırıp bulacağım ben. Ama şu an hiç vaktim var. Hiç vaktim var şu an diyorum. Hiç vaktim yok. Onun zamanı da var. Gelecek arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Siz bu videoyu izleyin en iyisi. <laughs> Büyü yapıyorum falan diyormuşum. Sinirlendim falan. Reklam değil hiçbirisi. Arkadaşlar <laughs> videoyu burada bitireyim. <laughs> Gerçekten sinir yapıyorum. Sihir yapacağım ve siz bu videoyu hemencecik izleyeceksiniz. Şimdi videoyu burada bitireyim o zaman arkadaşlar. Videomu izlemeniz için, <laughs> hemen yüklenmesi için ben ne yapıyorum, ne ediyorum, sizi merakta bırakmamak için bu videoyu yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.